Emirlerimin bir sonraki aşaması tetiklenene kadar bir tür bekleme sürecindeydik.
Bu doğru değil. Operasyon Bilim İnsanını Kurtar için kırk altı farklı versiyon denedik. kırk yedinci kesin başarılı olacak, eminim.
Çevirici zayıf bir sinyal alıyor. Bu da demektir ki paradigma döndü. İşte Naz bu yeni sinyal artırıcıları yaptı. Ağacın sinyalini güçlendiriyor. Sinyal artırıcıları ağaca doğru tut ki paradigmanın mesajını alabilelim.
Bildiğiniz gerçeklik sona erecek. Kabul etmesi güç ama artık bunu değiştirmek çok zor. Bir planım var. Talimatlarım için hazır olun.